Bugünkü videoya geçmeden önce sizlere bir açıklama yapma gereği duydum. Belki işinize yarayabilir. Asıl mesleğim makine motor, uçak simülatörleri üzerine çalışmalar yaptım. Yazılım programlama konularında çalıştım. Elektronikle ilgili de gördüğünüz o kitaptan yaklaşık şurada gördüğünüz projelerden bir iki tanesi hariç yaklaşık elli tane uygulamayı çalıştırdım ve e, elektronikle ilgili çalışmalarım oluyor. Bunu söylememin sebebi de bu T V konusunda çok uzman değilim. Ee, bir diğer konuda buradaki çalışma ortamımız oldukça riskli. üç yüz ve dört yüz voltlara çıkıyoruz. Onun için lütfen sizler gerekli önlemleri alın. Ee, buradaki dört yüz voltlara çıkış P F C yani Power Factor Correction ile ilgiliymiş. Bunu araştırabilirsiniz. Ben de bu konuyla ilgili bir e, video çekebilirim. Şimdi bugün yapacağımız iş şu. Burada gördüğünüz gibi standby ve beş volt çıkışını aldık. Burada eksi toprak hattımız var. Burada gördüğünüz yeşil kabloyla L E D'lerin çıkış voltajını aldık ki burası mosfet çıkışıdır. Eksi hat gelecektir. Kırmızı ile de e, yine mosfetlerin artı hattını aldık. Dolayısıyla bizim burada e, iki yüz otuz iki yüz yetmiş volt gibi bir voltaj görmemiz lazım. Ancak bunu şimdi mesela elektriği veriyorum. E, şu anda görmeyeceğiz. Çünkü standby bağlı değil. Şimdi standby'ı şurada gördüğünüz standby'ı bağlayacağım. Gördüğünüz gibi burada çok az bir kıpırdama oldu. Olmadı. Şimdi buradaki olan durum nedir? Buradaki olan durum, buradaki MOSFET'imiz çıkış vermiyor. Orada bir sıkıntımız var. Biz şimdi MOSFET'in eksisini doğrudan biz kendimiz G N D'ye bağladığımız zaman görelim. Gördüğünüz gibi burada iki yüz volt çıkışımızı aldık. O zaman bizim e, sürücü hattımızda, yani sürücü entegresinde o bölgede bir sıkıntı var demektir. Bununla ilgili tekrar bir araştırma yapıp uygun olursa sizlerle paylaşmayı düşünüyorum.